on sekiz nokta altı nokta bir'e güncellemeden önce bilmek istediğim şeyler. İşte bilmeniz gereken her şey, sıkıcı teknik terimler yok, sadece işinize yarayacak bilgiler. Öncelikle, i O S on sekiz altı nokta bir büyük bir değişiklik değil, bu bir bakım güncellemesi ama aldanmayın, içinde önemli düzeltmeler var. Apple, güvenlik yamalarına ve hata düzeltmelerine odaklandı. Bu yüzden gizliliğinize önem veriyorsanız veya son zamanlarda garip sorunlar yaşadıysanız, bu güncelleme tam size göre. En önemli iyileştirmelerden biri mi? Eski iPhone'larda daha akıcı performans. Eğer telefonunuz önceki güncellemelerden sonra biraz yavaşlamışsa, bu sürüm işleri daha hızlı hissettirecek. Ayrıca, rastgele uygulama çökmeleri ve Wi-Fi kopmaları gibi birkaç can sıkıcı hata giderildi. Göz alıcı yeni özellikler yok ama arka plandaki sıkıcı şeyler önemli. Özellikle de telefonunuzu her gün kullanıyorsanız. Her zaman olduğu gibi, güncellemeden önce verilerinizi yedeklemeyi unutmayın. Ne olur ne olmaz. Ve unutmayın, güncellenmiş cihazlar daha güvenli cihazlar demektir. Peki, siz ne düşünüyorsunuz? Güncelleyecek misiniz? Yoksa i O S on dokuzu mu bekleyeceksiniz? Yorumlarda bana söyleyin. Eğer bu video işinize yaradıysa, beğen butonuna basın, daha fazla hızlı teknoloji güncellemesi için takip edin, bir sonraki videoda görüşürüz.